Yozgat Tarım ve Orman Müdürlüğü binasının ön cephesini kaplayan sarmaşıklar görenlerin büyük beğenisini topluyor. Türkiye'de ilk olma özelliğine sahip olan bu sarmaşık kaplı bina, yaklaşık otuz yıl önce kurum çalışanlarının diktiği sarmaşıkların büyümesiyle doğal bir mantolama işlevi görmeye başladı. Binanın yeşil dokusu estetik bir manzara sunarken aynı zamanda doğal bir izolasyon sağlayarak dikkat çekiyor.
E, dış cepheyi kaplayan sarmaşıklar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok güzel bir görünüm veriyor. Ee, köylerde de biz aslında öyle bir sarmaşık olsa ben de düşünüyorum ama şu şekilde hem görünüm veriyor hem yeşillik. Çok güzel bir şey. İç açıcı bir şey.
Yeşillik güzel bir şey.
Yani takdir ederim yani böyle binalarda böyle yeşilliğin olmasını, yeşilliğe sahip çıkılmasını, ormana yeşillik can demek.
Görünüş olarak güzel yani, başka da bir diyecek bir şey yok.
Sizce farklı mı? Nasıl buldunuz?
Çok güzel. İyi yani. Bence güzel.
Sarmaşık hakkında neler düşünüyorsunuz?
Sarmaşık burada güzel görüntü yapıyor. Kartpostal gibi. Arada gelip burada resim çekiniyoruz. Profil fotoğrafları falan yapıyoruz. Açıyor yani burayı. Güzel gösteriyor.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Mustafa Tabakçı.
E, sarmaşık görüntüsü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sarmaşık görüntüsü hakkında gayet güzel bir görüntü. Memleketimizde böyle bir yerin olması bizim için de güzel. İnsanlar geldiğinde işi açılıyor. Tarım İl Müdürlüğü'nde buna benzer binaların çoğalmasını bekleriz. Örnek teşkil ettiği için. Teşekkür ediyorum.